Merhaba arkadaşlar, Turkish Oya Class YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda havlu kenarlarında e, kullanabileceğimiz bir e, modelin e, yapımını paylaşmaya çalışacağız. Önce motifimizi yapacağız. Motifimiz için şöyle büyük serum halkalardan ve arpa boncuklarımızdan kullanacağız. Bu şekilde motiflerimizi tamamlıyoruz. Daha sonra da bu alt bölümü yaparken, dağ kısmını yaparken motifimizi buraya yerleştireceğiz. Evet, örneğimiz böyle. Örneğimizin yapımına geçmeden önce şemamıza bir göz atalım. Örneğimize motifimizi yaparak başlıyoruz. Örneğimizin ortasındaki e, sembolümüz büyük e, serum halkamızı göstermektedir. Halkamızın içerisine iki tane sık iğne yapıyoruz. İki tane arpa boncuğumuzu toplayıp kapattıktan sonra halkamızın içerisine üç tane sık iğne yapıyoruz. Ve tekrar iki tane arpa boncuğumuzu toplayıp kapatıp üç tane sık iğne yapıyoruz. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor. Birinci sıramız toplamda on tane yaprak olacak. En son iki tane arpa boncuğumuzu da toplayıp kapattıktan sonra bir tane sık iğne yapıyoruz. Halkamızın içerisine, yandaki sık iğnenin üzerine de bir tane sık iğne yaparak ikinci sıramıza başlıyoruz. beş tane zincir çekiyoruz ve bu arpa boncuklarımızın orta noktasına bir tane sık iğne yapıyoruz. üç zincir, bir sık iğne, üç zincir, bir sık iğne, üç zincir, bir sık iğne şeklinde toplam üç tane pimpirik yapmış oluyoruz. Daha sonra tekrar beş tane zincir çekerek hemen ortadaki sık iğnemizin üzerine içerisine bir tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar beş tane zincir çekiyoruz. İki bo- arpa boncukların orta noktasına bir tane sık iğne yapıyoruz. üç zincir sık iğne, üç zincir sık iğne, üç zincir sık iğne yaparak pimpiriklerimizi tamamlıyoruz ve tekrar beş zincir çekerek iki yaprak arasında bulunan sık iğnemizin üzerine bir tane sık iğne yapıyoruz. Evet, bu şekilde ikinci sıramızı da tamamlayarak yapraklarımızı tamamlamış oluyoruz. En son beş tane zincir çekiyoruz ve burada ilk yapmış olduğumuz sık iğnenin içerisine bir tane yarım sık iğne yaparak örneğimizi burada tamamlamış oluyoruz. Şimdi örneğimizi yapalım. Evet, ipimizi tığımıza sabitleyelim. Ve büyük halkamızı alarak İki tane sık iğne yapalım içerisine. İki tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu kapatarak üç tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar iki tane boncuk alalım. Boncuğumuzu kapatıyoruz. üç tane sık iğne yapalım. iki tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu kapatalım. üç tane sık iğne yapıyoruz halkamızın içerisine. iki tane boncuk alalım. üç tane sık iğne yapıyoruz halkamızın içerisine. Bütün boncuk aralarında üçer tane sık iğne olacak. Ee, bu şekilde halkamızı dolduruyoruz. Toplamda on tane ikili boncuğumuz e, olmuş olacak. on tane boncuk olacak şekilde halkamızı doldurduk. Ve daha sonra bu başta iki tane sık iğne yapmıştık. İlk sık iğnemizin içerisine ilk sık iğnemizin içerisine bir tane sık iğne yapalım. Ve bu şekilde bu sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi ikinci sıramıza başlıyoruz. beş tane zincir çekelim. Boncuğumuzun arasına bir tane sık iğne yapıyoruz. üç zincir çekelim. Tekrar aynı yere bir tane sık iğne yapıyoruz. üç zincir, bir sık iğne.
üç zincir, bir tane sık iğne. Bu işlemi üç kere yapmış oluyoruz bu noktaya. beş zincir çekelim ve iki boncuğumuzun arasındaki sık iğnemizin içerisine bir tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar beş zincir çekiyoruz. Boncuk arasına bir tane sık iğne yapıyoruz. üç zincir, bir sık iğne, üç zincir, bir tane sık iğne. Bir kere daha yapıyoruz aynı işlemi. Toplamda üç kere yapmış olacağız. beş zincir çekelim. iki boncuk arasındaki sık iğnemize bir tane sık iğne yapıyoruz. beş zincir çekelim. Yine boncuk arasına bir tane sık iğnemizi yapıyoruz. üç zincir çekelim. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Evet, bu sıramızın yapılışı da bu şekilde. Bütün boncuklarımızın etrafına bu işlemi yapacağız. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Evet, bu şekilde bütün boncuklarımızın etrafına bu işlemi yaptık. beş zincir çekelim. Ve burada ilk yapmış olduğumuz sık iğnemizin üzerine yarım sık iğne yaparak burayı bitiriyoruz. Bir zincir çekip ipimizi kesebiliriz. Evet, bu şekilde motifimizi hazırladık.
Şimdi alt bölümün şemasına bir bakalım. Önce üç zincirden oluşan zürafa bölümünü yapıyoruz. Daha sonra ilk zürafamızın içerisine bir tane sık iğne yapıyoruz. üç zincir çekip hemen sıradaki zürafa bölümüne bir sık iğne yapıyoruz. üç zincir, bir sık iğne, üç zincir, bir sık iğne şeklinde örneğimizi e, devam ediyoruz. Bu şekilde on bir tane yapıyoruz bu işlemi. Bir sık iğne, üç zincir şeklinde. Daha sonra sık iğnemizi yaptıktan sonra bir zincir çekip örneğimizi çevireceğiz. Son yapmış olduğumuz zürafanın içerisine bir tane sık iğne yapıyoruz ve tekrar aynı işleme devam ediyoruz. üç zincir, bir sık iğne, üç zincir, bir sık iğne şeklinde yine bu sıramızda aynı bu şekilde devam ediyor. En sona geldiğimiz zaman bir sık iğne yaptıktan sonra bir zincir çekerek örneğimizi çevireceğiz ve son yapmış olduğumuz üç zincirli bölüme bir tane sık iğne yapıyoruz ve tekrar üç zincir, bir sık iğne, üç zincir, bir sık iğne şeklinde yine bu sıramızda devam ediyor. Son sık iğnemizi yaptıktan sonra tekrar bir zincir çekip örneğimizi çevireceğiz ve son yapmış olduğumuz halkamızın içerisine bir tane sık iğne yapıp tekrar üç zincir, bir sık iğne şeklinde örneğimize devam ediyoruz. Örneğimizin bütün sıraları bu şekilde devam ediyor ve her sırada bir tane eksilecek şekilde örneğimizi tamamlayacağız. En sonda ise sık iğnemizi yaptıktan sonra bir zincir çekip örneğimizi çeviriyoruz ve son yapmış olduğumuz halkanın içerisine bir sık iğne yapıyoruz. Tekrar üç zincir çekip yandaki halkanın içerisine bir sık iğne yapıyoruz. Burada örneğimizi, dağ motifimizi tamamlamış oluyoruz ve tekrar aynı halkanın içerisine bir tane daha sık iğne yaparak aşağı doğru ineceğiz burada. Bir tane sık iğnemizi yaptıktan sonra bir zincir çekiyoruz ve bir alttaki halkamızın içerisine bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir zincir çekip bir sık iğne, bir zincir, bir sık iğne şeklinde örneğimizin bu sırasını da bu şekilde tamamlıyoruz ve en aşağıya kadar aynı işlemi yapmış oluyoruz. Buradaki üç zincirden oluşan halkaların içerisine birer tane sık iğne yaparak aşağıya inmiş olacağız ve bir tane zincir çekerek yine aynı zürafa içerisine bir sık iğnemizi yapıyoruz. üç zincir, bir sık iğne, üç zincir, bir sık iğne yapıyoruz. iki kere yapıyoruz bu işlemi burada. Bir zincir çekerek motifimizi sık iğne yardımıyla buraya sabitleyeceğiz.
E, motifimizi sabitlerken aşağı bölümde dört tane yaprak olmuş olacak. Dördüncü ile beşincinin arasında bulunan sık iğnenin içerisine bir tane sık iğne yaparak birleştirmemizi yapıyoruz. Tekrar sıradaki zürafa içerisine bir sık iğne yapacağız. üç kere yine aynı işlemi yapıyoruz. üç zincir bir sık iğne şeklinde ve daha sonra tekrar bir zincir çekerek buradaki iki yaprak arasındaki sık iğnenin içerisine bir tane sık iğne yaparak sabitliyoruz motifimizi ve sıradaki zürafa içerisine bir tane sık iğne yaparak ve tekrar üç zincir çekerek bir sık iğne yapıyoruz. Bir sık iğne, üç zincir, bir sık iğne, üç zincir şeklinde iki tane, iki tane de e, bu e, yanında olacak buradaki motifimizin. Ve tekrar dağ motifimizin yapımına başlıyoruz. Evet, örneğimizin e, bu bölümü e, bu şekilde yapılmaktadır. Şimdi örneğimizin bu bölümünü yapalım. Evet, zürafamızı hazırladık. İlk zürafamızın içerisine girerek bir tane sık iğne yapalım. üç zincir çekiyoruz. Sıradaki zürafaya bir tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar üç zincir, bir tane sık iğne, üç zincir, sıradaki zürafaya bir tane sık iğne yapalım. İlk sıramız bu şekilde devam ediyor. üç zincir, bir sık iğne yaparak tamamlıyoruz. Evet, bu şekilde toplamda on bir tane olacak şekilde üç zincir bir sık iğne yaptık. Hemen bir zincir çekelim ve örneğimizi çeviriyoruz. İlk yapmış olduğumuz üç zincirli bölüme bir tane sık iğne yaptık. Tekrar üç zincir çekelim ve sıradaki boşluğa bir tane sık iğne yapıyoruz. üç zincir, bir tane sık iğne, yandaki halkamızın içerisine bir sık iğne yapıyoruz. üç zincir, yine aynı şekilde halkamızın içerisine bir sık iğne yapıyoruz. üç zincir, Bir tane sık iğne yapıyoruz. Evet, bu sıramızda bu şekilde bütün halkalarımızın içerisine aynı işlemi yapacağız. İkinci sıramızı da bu şekilde tamamladık. Sona geldiğimiz zaman tekrar bir zincir çekiyoruz. Örneğimizi çevirelim. Ve ilk yapmış olduğumuz halkamızın içerisine bir tane sık iğne yap- yapıyoruz. Tekrar üç zincir, bir tane sık iğne yapalım. üç zincir, bir tane sık iğne yapıyoruz. üç zincir çekiyoruz ve bir tane sık iğne yapalım. Evet, işlemlerimiz bu şekilde devam ediyor. Diğer sıramızı da tamamladık ve sona geldik. Şimdi burada tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Bir tane zincir çekip örneğimizi çeviriyoruz ve ilk yapmış olduğumuz halkamızın içerisine bir tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar üç zincir, bir sık iğne, üç zincir, bir sık iğne. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. üç zincir, bir sık iğne şeklinde devam edelim. Evet, bu sıramızı tamamladık. Tekrar sona geldiğimiz zaman bir zincir çekip örneğimizi çeviriyoruz. İlk halkamızın içerisine bir tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar üç zincir ve bir sık iğne, üç zincir, bir sık iğne. Evet, işlemimiz bu şekilde devam ediyor. Ve bu şekilde dağ bölümümüzü devam edelim. Dağ şeklimiz de böyle ortaya çıkmış oldu. Evet, en son iki tane şöyle halkamızı yaptık. Bir zincir çekiyoruz. Örneğimizi tekrar çevirelim. Bu ilk yapmış olduğumuz halkanın içerisine bir tane sık iğne yapıyoruz. üç zincir çekelim. Ve buradaki halkamıza da bir tane sık iğne yaparak son halkamızı da oluşturmuş olduk. Sık iğnemizi yapmış olduğumuz halkamızın içerisine bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir zincir çekerek Alttaki halkamızın içerisine de bir tane sık iğne yapalım. Bir zincir çekelim ve yine bir alttaki halkamızın içerisine bir tane sık iğne yapalım. Bir zincir çekip alttaki halkamızın içerisine bir sık iğne yapalım. Bu şekilde aşağıya doğru inmiş olacağız. Bir zincir, halkamızın içerisine bir sık iğne. Bu şekilde bir zincir bir sık iğne yaparak bütün halkaların içerisine aşağıya inmiş olacağız. Tekrar bir zincir çekelim ve aynı zürafa içerisine bir tane sık iğne yapıyoruz. Buradan devam edelim. üç zincir bir sık iğne yapıyoruz. Evet, motifimiz şöyle. Motifimizin motifimizde bu iki yaprak arasındaki sık iğnemizin içerisine bir tane sık iğne yapalım. Evet, buraya bir tane sık iğne yapalım. Daha sonra ve sıradaki zürafamızın içerisine bir tane sık iğne yapalım. üç zincir çekiyoruz. Sıradaki zürafaya bir tane sık iğne yapalım.
üç zincir, sıradaki zürafaya bir tane sık iğne. Toplamda arada üç tane zürafa bölümü olacak. Tekrar üç zincir, bir tane sık iğne yapalım. Burada tekrar bir tane zincir çekiyoruz ve motifimizin diğer köşesinden tutturacağız. Bu iki yaprak arasından tutturmuştuk motifimizi. iki dört tane aşağıda kalacak. Dördüncü ve beşinci motiflerimiz, yapraklarımızın arasındaki sık iğnemize birleştirme yapıyoruz. Sık iğnemizi yaptıktan sonra hemen sıradaki sıradaki zürafa içerisine bir tane sık iğne yapıyoruz. üç zincir çekelim. Sıradaki zürafa içerisine bir tane sık iğne yaparak tekrar üç zincir, bir sık iğne, üç zincir çekelim. Bir tane sık iğne yapalım. Evet, şimdi buraya da aynı bu şekilde dağımızı tamamlayalım. Evet, örneğimizin alt bölümünü bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi örneğimizde bu dağ motifimizin üzerindeki küçük pimpiriklerimizin şemasına bir göz atalım. Evet, örneğimizin son bölümü ise şöyle. En tepe noktasındaki üç zincirimizin içerisine ve bu yanda üstten altıncı Halkamızın içerisine yine bu yanda da aynı şekilde e, halkanın içerisine küçük çiçek motifleri yapacağız. Örneğimizin yapış, yapılışı şöyle. Buradaki halkamızın içerisine bir tane sık iğne yapıyoruz. dört zincir çekip sık iğne, dört zincir, sık iğne, dört zincir, sık iğne şeklinde üç tane dört zincirden oluşan küçük pimpirikler yaparak küçük çiçeğimizi de tamamlıyoruz. Buradaki yapılan işlemler de aynı şekilde yapılmaktadır. Şimdi bu küçük çiçeklerimizi yapalım. İpimizi tığımıza sabitleyelim. Şöyle ilk önce en tepedeki noktaya bir tane pimpirikli bölümü yapalım. Bir tane sık iğne yapıyoruz. dört zincir çekelim. Tekrar aynı noktaya bir sık iğne daha yapalım. dört zincir çekiyoruz. Bir sık iğne daha yapalım. Bir tane daha yapıyoruz. Bir zincir çekerek ipimizi kesebiliriz. Diğer pimpiriğimizi ise buradan bir, iki, üç, dört, beşinci olan halkamızın içerisine bir tane sık iğne yapalım. dört zincir çekiyoruz. Yine aynı halka içerisine bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir tane sık iğnemizi yaptık. Tekrar dört zincir, bir sık iğne. Toplamda üç tane olacak aynı işlemimiz. Bir zincir çekerek ipimizi kesebiliriz. Aynı pimpirikten bir tane de diğer yan tarafa yapacağız.
Yine burada da aynı şekilde beşinci halkamızın içerisine yapıyoruz. beşinci halkamızın içerisine bir tane sık iğne yapalım. dört zincir, bir sık iğne, bir zincir çekerek ipimizi kesebiliriz. üç tane yaptık. Evet, bu şekilde pimpiriklerimizi de tamamlamış olduk. Diğer dağ motifimizin üzerine de buradaki küçük pimpiriklerimizi yaparak örneğimizi tamamlayalım. Diğer dağ üzerine de küçük pimpiriklerimizi tamamladık. Örneğimizin yapılışı bu şekildeydi. Örneğimizin şemasına ve Facebook ve Instagram hesaplarımıza videomuzun alt bölümünde yer alan yazılı açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.